Evet sevgili seyircilerimiz, böbrek sağlığımızı konuşacağız. Türkiye'nin böbrek sağlığı haritasına da şöyle bir bakacağız A'dan Z'ye. Profesör Doktor Murat Tuncer bizlerle. Böbrek yetmezliğiniz var ise, diyalizle yaşıyorsanız ya da bir böbrek nakli hastasıysanız sıfır beş yüz otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altıdan sağlık merkezini arayabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi böbrek sağlığımız hakikaten çok önemli ve Türkiye'de sanki biraz biz böbrek sağlığımızı ihmal ediyoruz. Ne zaman böbrek yetmezliğiyle karşılaşırsak eyvah şimdi ne yapacağım diye sormaya başlıyoruz. Böbrek sağlığımız neden bu kadar önemli?
Şimdi böbrek sağlığımız neden bu kadar önemli? Çünkü böbrek yetmezliği, böbrek hastalıkları çok yaygın bir sorun.
Hı.
Yani toplumun yüzde onunu ilgilendiren bir sorun esasında. Ama e, sessiz giden e, bir hastalık olduğu için çoğumuz bunun farkında değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, böbreğimizin süzmesinin belli bir düzeyin altına düşmesi genellikle halsizlik, yorgunluk, e, vücutta kaşıntı gibi birçok hastalıkta görülebilecek sebeplere bağlandığından dolayı e, genellikle en son aşamada insanlar doktora gidiyorlar.
Hı. Hı.
E, ve e, bizim için de bu tabii çok kötü oluyor. E, yani bir takım şeyler var, onlara uymamız gerekiyor Türk halkı olarak.
Neler mesela? Şöyle çok pratik bilgiler olsun. Şu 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 diyebileceğimiz.
Yani bir kere tuz düşmanımız, bunu artık kabullenmemiz lazım.
Evet.
Evlerimizdeki tuzlukları, masalarımızdaki tuzlukları kaldırmamız lazım.
Hı.
Suyla dost olmamız lazım. Günde hepimizin bir buçuk iki litre su içmemiz gerekiyor.
Mutlaka.
Ee, çocuklarımız başta olmak üzere kendimizi spora alıştırmamız gerekiyor.
Hı.
Bel kalça oranımızın birin altında olması gerekiyor. Yani artık fit bir toplum olmamız gerekiyor.
Evet.
Sigaradan uzak durmamız gerekiyor.
Hı.
Ee, ve belki de en önemlilerinden bir tanesi e, kız çocuklarında e, ikinci idrar yolu enfeksiyonundan sonra, erkek çocuklarında da ilk idrar yolu enfeksiyonundan sonra mutlaka çocuklarımızı e, kaçak yönünden, reflü diyoruz biz tıp dilinde buna, doktora götürmemiz gerekiyor.
Hı. Evet.
Çünkü eğer bir kaçak varsa yıllar sonra bu çocuklar bizim karşımıza böbrek yetmezliğiyle çıkabiliyor.
Kız çocuklarında ilk, ikinci, erkek çocuklarında ilk.
İlk, kız çocuklarında ikinci, erkek çocuklarında ilk idrar yolu enfeksiyonundan sonra mutlaka mesaneden böbreğe kaçak var mı diye araştırılma yapılması gerekiyor.
Hmm. Bu önemli bir bilgi, birçoğumuz da bunu bilmiyoruz sevgili seyircilerimize bir kenara not etsinler. Peki hocam, böbrek yetmezliği genelde ilk aşamalarda zannediyorum bulgu vermiyor.
Vermiyor, evet.
Ve hastalık ilerledikten, hayat kalitemizi epey bir düşürdükten sonra biz bir üroloji ya da nefroloji uzmanının yolunu tutmuş oluyoruz.
Evet.
Ve ilerlemiş safhadayken nerede alarm olmak lazım böbrek açısından?
Şimdi Yani kesin bulgu olarak söyleyebileceğim şey, e, çay veya su içmememize rağmen geceleyin sabaha kadar üç dört defa idrara kalkıyorsak nedensiz bir şekilde hakikaten böbreklerimizde bir takım bozukluklar başlamış demektir.
Hı. Hı. Hı.
Mutlaka nefroloji uzmanına gitmemiz lazım, böbrek hastalıkları uzmanına gitmemiz lazım.
Yani çok sıvı tüketmiyoruz ama sabaha kadar üç dört kez yoğun şekilde idrara çıkıyoruz.
Aynen, sebepsiz yere sabaha kadar idrara çıkmalar böbrekteki konsantrasyon bozukluğunun ve böbrek yetmezliğinin bir ön göstergesi olabilir.
Hmm. Hı.
Onun dışında aşırı halsizlik, vücutta kaşıntılar, nedensiz bulantılar, kilo kayıpları, sinirlilik, uyku bozuklukları da böbrek yetmezliğinin esasında ön bulguları oluyor.
Evet. Hı hı.
Tabii bizim halkımıza check-up kültürünü yerleştirmemiz gerekiyor.
Aynen.
Veya devlet olarak bu konuda bir zorlayıcı tedbir almamız gerekiyor.
Hı.
Çünkü bir takım ülkelerde belli aralıklarla check-up programlarıyla kreatinin dediğimiz böbrek süzmesi değerleri düzenli olarak takip ediliyor.
Ha.
En ufak bir artışta ise o insanlar nefroloğa yönlendirilerek ileride böbrek yetmezliği gelişmesi, diyaliz, nakil gibi olasılıklar önlenebiliyor.
Önleniyor. Peki hocam, böbrek yetmezliğinde e, beslenmenin alakası var mı? Bazı besinlerden uzak durmak gerekiyor mu? E, sıvı almamız gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Fakat beslenmenin önemi var mı?
E, beslenmenin önemi var. Özellikle yağlı yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor.
Hmm.
Son yıllarda obezite dediğimiz kilolu olmanın da böbrek yetmezliğinin bağımsız bir risk, risk faktörü olduğu görüldü.
Hı hı.
Bu sebeple daha çok e, protein ağırlıklı beslenip yağlı, şekerli yiyeceklerden uzak durup daha fit bir toplum olmamız gerekiyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela şeker konusunu açacak olursak bizim hastalarımızın, böbrek yetmezliği hastalarımızın en büyük kısmı yüzde otuz beşi şeker hastaları.
Hı.
Şeker hastalığını da ülkemizde engellemenin en kolay yolu şeker tüketimini azaltmak, çocuklarımızı spora yönlendirmek.
Aynen.
Ee, bir de tuz konusunda yine e, demin söylemeyi unuttum.
Hı.
E, tansiyonumuza dikkat etmemiz gerekiyor.
Yüksek tansiyon.
Özellikle vermek istediğim mesaj şu.
Hı.
Yüksek tansiyon hastalarının ilaç kullanmaları e, hastalıklarının tedavi olduğu anlamına gelmiyor.
Hı.
Kullandıkları ilaçla birlikte tansiyonlarının büyük on üç, küçük sekiz ve altında olması lazım ki uç organ dediğimiz kalp, böbrek gibi organları etkilenmesin.
Evet. Hı. Hı hı.
Lütfen buna dikkat etsinler. E, ideal ilaç kullanımında e, bulunmak gerekiyor.
Peki. Böbrek hastalıkları hocam, şimdi genelde kum dökme, böbrek taşları, bunlar çok biliniyor. Böbrek yetmezliğine giden yolda, atıyorum böbreğinizde kum var e, ya da taş var. E, önce şunu da sorayım, bunlar genetik midir?
Şimdi evet, e, taşların büyük bir kısmı genetiktir.
Genetik.
E, diyelim ki annemizde veya babamızda taş var.
Evet.
Mutlaka o açıdan e, takip edilmemiz gerekir. Çünkü e, ileride yaşama alışkanlığımız da benzer olduğu için taş düşürme olasılığımız yüksek olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda da e, mesela izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var.
Hı.
Şimdi mesela biz Türkler çok taş düşürürüz.
Evet.
Bunun sebebi çok çay içmemizdir ve kahve içmemizdir.
Etkiliyor mu hocam bunu?
Tabii ki oksalat kaynağıdır.
Evet.
Mesela İngilizlerin kitaplarında taş kısmı çok kısa geçer. Yani şu kadarcık bir kısım olarak geçer. Çünkü onlar çayı ve kahveyi sütle içerler.
Ha, bu etkiliyor.
Tabii ki. O yüzden bizim de e, siyah çay eğer içiyorsak mümkünse bir parça sütle içmemizi öneriyorum.
İçiyorsak ki içiyoruz.
Kahveyi sütle içmemizi öneriyorum ama daha güzeli yeşil çaya e, halkımızın yönelmesinde büyük fayda var.
Hmm. Yönelelim. Türk kahvesi de etkiliyor mu hocam?
E, Türk kahvesi içebiliriz ama azıcık süt koyarsak çok iyi olur.
Evet, kahvemize, çayımıza bir lokmacık süt koymak böbrek sağlığımızı korumak açısından son derece önemli diyor değerli hocam. Efendim Ali Bey hattımızdaymış. Günaydın Ali Beyciğim.
Günaydın hocam.
Buyurun sorunuzu hemen alalım.
Ee, hocam e, ben bir, bir ay önce böbrek nakli oldum. Bir zaten ben yirmi dört yirmi beş sene önce bir böbreğim yoktu.
Evet.
Ameliyat etmiştim. Öbüründe taş vardı. Onu da kriterler çok yüksekti. Mecbur nakil gerekiyor. Ya diyaliz ya nakil.
Evet.
Bir, bir ay önce nakil oldum da şimdi onun için hocam bu Kanal yirmi dörtte bir hocaya ve soruları görüyordum da onun için ben bir sorumuz şöyle.
Ha.
Şimdi neyi tercih ediyorlar? Bu yeni böbrek nakli olması için neyi, hangi yemekleri tercih ediyorlar? Mesela neyi kullanmamız lazım?
Evet.
Onun için hocaya sormak.
Böbrek naklinden sonra yaşamınızı nasıl sürdürmeniz lazım sağlıklı olmak için?
Evet.
Doğru mu anladım efendim? Peki Ali Beyciğim, geçmişler olsun.
Evet, evet.
Hoşçakalın. Şimdi biz böbrek nakline giden yolda konuşuyoruz zaten. Oraya geleceğiz ama önden söyleyelim dilerseniz.
Evet.
Nakil olmuş bir hasta hocam.
Evet.
Neye dikkat edecek hayatında?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Böbrek nakli e, diyalize oranla hayat kalitesi açısından çok daha üstün bir e, yöntemdir.
Hı.
E, benim hastalarım, nakilli hastalarım e, diğer sağlıklı insanlardan e, hiç farkları yoktur.
Evet.
Onu söyleyebilirim. Yani eksiklikleri yoktur, hatta fazlalıkları vardır.
Evet. Evet.
Yani dikkat etmemiz gereken şey genel topluma söylediğimiz şeyler, hastalarıma söylediğim şey. Yani iki günde bir yarım saat kırk dakika yürüyüş yapmaları, bol sıvı almaları, tuzdan mümkünse uzak durmaları, şeker tüketimlerini e, alt sınırda tutmaları.
Hı. Evet.
Yani genel topluma önerdiğimiz şeylerden farklı bir şey değil.
Farkı yok.
Çünkü böbrek nakli e, zaten sağlık demektir.
Hocam peki e, böbrek yetmezliğinde belirtileri söyledik. Bir takım laboratuvar tetkikleri, muayene sonuçları ve görüntülemenin akabinde böbrek yetmezliği tanısını koyduk hastaya.
Evet.
Her böbrek yetmezliği sorunu yaşayan hastamız mutlaka diyalize girmesi gerekiyor mu? Fonksiyonel açıdan böbreği rantablı hale getirmek için.
Evet. Şimdi e, bu bir süreç esasında. Bu süreçte bir takip yapılıyor.
Tamam.
E, belli değerler var. Süzme değerleri diyoruz.
Evet.
Bu süzme değeri yirmi mililitre bölü dakika, yani doktorsal tabiriyle yirminin altına indiği zaman son dönem böbrek yetmezliği gelişiyor.
Evet.
Son dönem böbrek yetmezliği olduğunda bizim bir karar vermemiz gerekiyor.
Hmm.
Hastaları diyalize mi alacağız yoksa nakil mi yapacağız?
Tamam.
Şimdi diyaliz kötü bir şey değil. Ben aynı zamanda diyaliz doktoruyum.
Hmm. Biliyorum.
Ama organ nakli diyalizden daha iyi bir yöntem. Çünkü hastalara organ nakli yapıldığı zaman diyalize göre üç ila üç buçuk kat daha uzun yaşıyorlar.
Hmm. Hmm.
Bu sebeple yakınlarının böbrek verebildiği bütün hastaları, hatta hiç diyalize almadan, tıpta preemptif nakil diyoruz.
Evet. Hmm. Az önce beyefendi öyle dedi zaten. Diyaliz gerekti ama nakil oldum dedi.
Preemptif nakil yapmak e, ideal yöntemdir.
Hı.
Ha, diyelim ki hiçbir yakını böbrek veremiyor veya vermiyor.
Hı hı.
O zaman o hastaları diyalize alıyoruz.
Tamam.
O hastaları da kadavra listesine, yani vefat eden vatandaşlarımızdan çıkacak organ listesine yazıyoruz.
Ama günün sonunda e, mutlaka diyalize tercih ediliyor. Çünkü altın standart zannediyorum böbrek yetmezliğinde.
Tabii. Tabii ki.
Fakat belirli bir safhaya geldikten sonra zaten diyaliz gerekiyor bu hastalarımıza.
Tabii. Tabii ki.
Ee, Orhan Bey hattımızdaymış. Efendim iyi sabahlar, buyurunuz. Orhan Bey hattımızda değilmiş. Burhan Bey mi? Burhan Bey günaydın. Yok düşmüş, ben fark ettim zaten o. <laughs> Peki hocam. Ee, diyaliz hastalarının biraz durumdan bahsedeceğim. Neden? Çünkü böbrek nakline karşı biraz şehir efsaneleri var maalesef. Şimdi onları size soracağım ama önce diyaliz hastası ne yaşıyor? Haftada kaç gün diyalize giriyor? Yaşam kalitesini nasıl etkiliyor ve sonsuza kadar diyalize girme şansı var mı? Onun yanı sıra nakil neden tercih edilmeli?
Evet. Ee, ben bu işe ilk başladığımda Antalya'da, e, hatta eşim de çok iyi bilir, diyaliz hastalarımın çektiği şeyler rüyalarıma girer, girerdi.
Ya.
Yani şöyle düşünün, e, Temmuz veya Ağustos ayındasınız.
Aynen.
Günde iki veya üç bardak en fazla su içme hakkınız var.
E, haftanın üç günü merkeze gidiyorsunuz.
Hı.
İki tane kalın iğne kolunuza takılıyor. Dört saat orada kalıyorsunuz. Gidişinizle gelişinizle üç gününüz orada gidiyor.
Tüm gün. Aynen.
Ve birçok ilaç kullanıyorsunuz.
Yan etkileri de var ilaçların.
Ee, açık konuşmak gerekirse haftanın üç gününü diyalizde geçirdiğiniz için kimse size iş vermek istemiyor.
Hı hı. Hı.
Ve e, genç hastalarım için e, ne yazık ki evlenmekte, mutlu olmakta zorluk çekiyorlar. Yani hakikaten e, hem sosyal açıdan hem sağlık açısından e, ciddi bir e, sorun esasında.
Hı hı. Hı hı.
E, o zaman yani yirmi yıl önce Antalya'da e, kafama koymuştum.
Evet.
Yani hakikaten bu insanların bu acıları çekmemeleri lazım.
Hı hı.
Çünkü biz hak, e, gelişmiş bir ülkeyiz artık. Devletimiz bu konuda katkı veriyor.
Hı hı.
E, bu sebeple bu yirmi yıl önce Antalya'da başlattığımız e, eğitim süreci ve uygulamalarla ha, şu an o döneme göre
Hı hı. Hı hı.